Herkese Merve Hoca ile kanalından tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz? İç salgı bezleri konusunu bitiriyoruz. Peki iç salgı bezleri nedir? Şimdi biz e, denetleyici ve düzenleyici sistemi kendi içinde ikiye ayırmıştık hatırlarsanız. Birincisi sinir sistemiydi. İkincisi de iç salgı bezleriydi. Sinir sistemi de kendi içinde ikiye ayırdık. Merkezi ve çevresel olmak üzere. Yani bu kısmı hallettik. Şimdi iç salgı bezlerindeyiz. Ve iç salgı bezleri bittikten sonra da denetleyici ve düzenleyici sistemi bitirmiş olacağız. Şimdi iç salgı bezlerine gelin beraber başlayalım. İlk önce şöyle hani her e, organın yaptığı bir görev var ya, aslında iç salgı bezleri dediğimiz bazı bezler, yani tam olarak organ değiller onlar. E, bir ara böyle bir yapılar. Bunlardan bazı hormonlar salgılanıyor ve bu hormonlar bizim vücudumuzda e, bazı kimyasal olayları düzenliyor. Peki nedir bu hormonlar? Daha doğrusu hormon nedir? Şimdi hormonlar bezler tarafından salgılanan aslında kimyasal moleküller. Şimdi e, mesela ben şunu söylüyorum genelde öğrencilere. Mesela bir insan bir insana aşık olduğu zaman da aşık olmasının sebebi de hormonlar. İşte aynı zamanda oksitosin, işte serotonin bilmem ne, işte bazı kimyasal hormonlar salgılandığı zaman sen bir insana aşık oluyorsun. Ya da senin korkmanı sağlayan da hormonlar. Ya da ne bileyim kan şekerinin düzenlenmesini sağlayan, büyümeni sağlayan da hormonlar. Eşeysel hormonların da ya da onlar da hormonlar. Yani hormon arkadaşlar sizin vücudunuzu yöneten kimyasal moleküller. E, bezlerden salgılanıyor, iç salgı bezlerinden ve direkt doğrudan kana karışıyor bunlar, tamam mı? Doğrudan kana karışan e, moleküller. Peki biz hangi hormonları inceleyeceğiz? Binlerce hormon var. Bunları say say bitmez. Çok şükür ki biz birkaç tanesini bileceğiz. Adrenalin hormonu, tiroksin, büyüme hormonu, eşeysel hormonlar ve insülinle glikagon hormonlarını inceleyeceğiz. Şimdi ilk hormonumuz büyüme hormonu, tamam mı? Büyüme hormonunun salgılandığı yer beynimizin içinde bulunan küçük böyle bir bez var. Onun adı da hipofiz bezi arkadaşlar. Yani demek ki biz büyüme hormonunu nereden salgılıyormuşuz? Hipofiz bezinden. Peki büyüme hormonu ne işe yarayacak? Adı üstünde büyümemizi ve gelişmemizi sağlayacak. Yani bu hormon salgılandığı zaman, yeteri kadar salgılandığında ne olacak? Ee, biz yeteri kadar büyüyeceğiz. Bu özellikle çocukluktan e, yetişkinliğe geçiş döneminde ya da bebeklik döneminde de çok salgılanan bir hormon. Peki hipofiz bezinin tek görevi bu mu? Bu hormonu salgılamak mı? Hayır. Aynı zamanda diğer birazdan öğreneceğimiz iç salgı bezlerinin çalışmasını hem denetliyor hem de düzenliyor. İşte atıyorum Ee, işte diğer hormonları düşünelim. Mesela işte adrenalin hormonu şimdi salgılan diyor. İşte ne bileyim tiroksin hormonu hadi salgılan diyor. Yani diğerlerinin çalışma mekanizmasını da düzenleyen yine bu hormon. Şöyle kodlayabilirsin. Zaten beyin de diğer organları yönetiyor ya. Beynin içindeki hipofiz bezi de diğer iç salgı bezlerini yönetiyor diye kodlayabilirsin. Şimdi büyüme hormonu çok salgılanırsa, yani vücutta normalden çok çok daha fazla salgılanırsa hangi rahatsızlık ortaya çıkıyor? Devlik. Bizim de biliyorsunuz ülkemizde Mardin'in meşhur adamı, uzun adamı. Neydi bunun adı? Sultan. Bu adamın mesela büyüme hormonu bizlerden çok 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 fazla salgılandığı için bu şekilde ve bu rahatsızlığın adı da devlik. Tam tersi olduğundan daha, normalinden daha az salgılanırsa bu sefer de cücelik adını verdiğimiz bir hastalık meydana geliyor. Bir diğer hormonumuz e, tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonu. Peki tiroid bezimiz nerede? Tiroid bezi soluk borumuzun tam etrafını saran, şöyle önünde, soluk borusunun önünde bulunan bir bez aslında. Şöyle elimizde de hissedebiliyoruz. Bu bezin adı tiroid bezi. Tiroid bezinden salgılanan hormonun adı ise tiroksin hormonu. Peki tiroid hormonu, yani tiroksin hormonu ne işe yarıyor? Biraz hipofiz bezinden salgılanan büyüme hormonuna benziyor. Büyümeyi, gelişmeyi salgılıyor. E, hocam o da büyümeyi sağlıyordu. Ne farkı var tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonunun? Şu farkı var. Ekstra sana diyecek ki vücudumuzdaki kimyasal olayları düzenler. Yani büyümeyi, gelişmeyi ve vücuttaki kimyasal olayları düzenler derse hop tiroksin hormonu diyeceğiz. Şimdi bu hormonda ne gibi hani e, kimyasal olaylar var? İşte mesela vücut metabolizmamız var ya bizim, bazen hızlı çalışıyor, işte kilo alırız almayız falan. İşte sinirli oluruz olmayız, kalbimiz hızlı atar veya atmaz gibi, bu gibi böyle vücuttaki kimyasal olayları düzenliyor. Şimdi bizim tiroksin hormonumuz gereğinden yüksek, gereğinden fazla salgılanırsa bizim bu sefer metabolizmamız çok yükseliyor. Yani metabolizma hızımız çok yükseliyor. Bu ne demek? Yani yediğimiz besinleri hızlıca sindirip hızlıca dışarı atıyoruz. Ee, bu gibi sebepler oluyor. Bundan dolayı kilo kaybına sebep olabiliyor. Kilo alamamaya sebep olabiliyor. Sinirli olmaya, işte hızlı kalp atışına vesaire sebep olabiliyor. Tam tersi bizim tiroksin hormonumuz olması gerekenden daha düşük salgılanıyorsa bu sefer de metabolizma yavaşlıyor. O zaman biz ne yapıyoruz? Yavaş sindiriyoruz besinleri. Yavaş yavaş sindiriyoruz. O yüzden kilo almaya başlıyor vücut. Ondan sonra tükenmişlik, daha böyle şeyler falan, depresyona meyilli olabiliyoruz. Çok önemli değil orası. Ee, bir de bu tiroid bezimizle ilgili bizim bir hastalık var bilmemiz gereken, guatr hastalığı. Bakın buradaki gördüğünüz kişinin tiroid bezleri şişmiş. Biz bu hastalığa guatr hastalığı diyoruz. Nedir bu guatr hastalığı? Eğer bizim Vücudumuz bazı sebeplerden dolayı yeteri kadar tiroksin hormonu salgılayamazsa, yani düşük olursa vücut oradaki bez daha çok salgılamaya çalışıyor. Daha çok kendini çalıştırıyor. Daha çok e, kasılıyor ve bu sefer ne oluyor? E, tiroidi şişiyor. İşte buna guatr diyoruz. Sebebi de şu aslında. E, eğer yeteri kadar iyotlu besinler tüketmezsek, vücudumuza yeteri kadar iyot almazsak bu sefer vücudumuz yeteri kadar tiroksin hormonu salgılayamıyor. Bu yüzden de şişiyor ve guatr hastalığına sebep oluyor. Bu yüzden biz mesela marketlerden tuz alırken mutlaka iyotlu tuzlar almamız lazım. Normal doğada bulunan tuzun içinde iyot yok ama işte hani biz vücudumuza yeteri kadar iyot alalım diye içine iyot ekliyorlar tuzun içine ve bu sayede sen iyotlu besini tüketmiş oluyorsun. Bir sonraki bezimiz böbrek üstü bezi. Tam böyle böbreğin üstünde bulunan, hem sağda hem solda böbreklerin üstünde bulunan bir bez. Peki bu bez hangi hormonu salgılıyor? Adrenalin hormonu. Adrenalin deyince zaten sana bir şeyler çağrıştıracaktır. Adrenalin ne demek? Hani böyle roller coaster'lar falan gelir değil mi aklımıza? İşte çarpışan arabalar falan, böyle korkutucu şeyler. Yani biz korktuğumuzda ya da heyecanlandığımızda salgılanan hormon budur arkadaşlar. Örneğin mesela bir yolda köpek gördün, sana doğru ko- koşuyor köpek, böyle ağzını açmış, belli ki ısıracak seni. O sırada senin ne oluyor? Kalbin tık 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 atıyor, gözlerin böyle yerinden fışkıracak gibi oluyor, ellerin buz gibi oluyor. Yani korkuyorsun. İşte bu korkmanı sağlayan hormon adrenalin hormonu. Ya da işte e, roller coaster'a bindin, hızlı trene bindin, böyle ellerin buz gibi değil mi? Kalbin böyle çat çat atıyor. Yine adrenalin hormonu salgılanıyor. E, bu hormon salgılandığı zaman aslında vücut şey diyor. Hani savaş ya da kaç. Bu moda giriyor. Yani ya on savaşacaksın ya da kaçacaksın. İkisinden birini seçeceksin. Solunumun hızlanıyor, kalbin hızlanıyor. Peki bu hormon olmasaydı ne olurdu arkadaşlar? Bu hormon salgılanmasaydı şu olurdu. Sen korkusuz bir insan olurdun. Ama bu da çok iyi bir şey değil. Yani köpek sana doğru koşuyor. Sen diyorsun ki ee, koşsun, ne yapayım? Yani tepki vermiyorsun. Korkmak da değil, tepki de vermiyorsun. Bu sefer köpek geliyor seni ısırıyor yani. Bu da iyi bir şey değil. Çok fazla salgılanırsa adrenalin çok kalbimiz atar, çok terleriz, çok endişeleniriz, savaş ya da kaç, vücut böyle panik halinde olur. Az salgılanırsa da bu sefer ne oluyor? İşte tükenmişlik, umursamazlık, depresyon, düşük tansiyon, e, yani stresli anlarda vücut nasıl yanıt vereceğini bilmiyor gibi e, sebeplere de yol açabiliyor. Bir diğer hormonumuz, daha doğrusu salgı bezimiz pankreas. Aa hocam biz pankreası görmüştük. Evet, nerede görmüştük? Sindirim sisteminde. Orada neydi? Bizim yardımcı organımızdı. Ne yapıyordu? Bize pankreas öz suyu salgılıyordu. İşte ince bağırsağa gidiyordu falan. Besinleri sindiriyordu kimyasal olarak. Burada farklı bir görev var. Burada karşımıza bir bez olarak çıkıyor. Pankreas bezi olarak çıkıyor. Ne yapıyor arkadaşlar biliyor musunuz? Sizin kanınızda Hani kan hücreleri falan var ya, bir de hani plazmamız vardı hatırlayın. Kan plazmasının içinde besinler, şeker falan da bulunuyordu. İşte bu kandaki şekeri düzenliyor. Ee, iki tane hormonu var arkadaşlar. İnsülin ve glikagon. Bu iki tane hormonu salgılıyor. Şimdi bu iki hormonun da görevi çok önemli. Şimdi insülin hormonu salgılanırsa pankreastan bu şu demek. Kandaki kan şekerini indirir, azaltır demek. Yani şu demek oluyor. Mesela sen yemek yedin, tamam mı? Ve kandaki kan şekerin oldukça arttı. Şu çizdiklerim kan damarı ve içindekiler de kan şekeri olsun. Çok arttı. Şimdi çok artarsa bu sefer vücut bu kadar şekeri ne yapamaz? Yani bir şekilde halletmesi lazım, azaltması lazım. Bu sefer ne oluyor? Pankreastan insülin salgılanıyor. İnsülin salgılandığı zaman bu kan şekerini azaltıyor ve normal, yani olması gerektiği seviyeye indiriyor. Bu ne yapıyormuş? İnsülin indiriyormuş. Yani baş harflerinden hatırlayabilirsin. İnsülin kan şekerini ne yapıyormuş? İndiriyormuş. Tam tersi, diyelim ki bizim vücuttaki kanımızdaki şeker çok az diyelim ki. Hiç yok, çok düştü. Ne zaman olur bu olay? Genellikle çok uzun süre yemek yemediğimiz, artık bayılacak seviyeye geldiğinde kan şekeri çok az. Vücuttaki ne yapması lazım? Depoları kullanması lazım. Bu sefer de glikagon hormonu salgılanır ve glikagon ne yapıyor? Kan şekerini yükseltiyor. Yani kandaki kan şekerini otomatik olarak arttırıyor. Olması gereken seviyeye yükselttiriyor. Bunu da şöyle aklında tutabilirsin. On var ya burada. İngilizce'de on ne demek? Üstünde demek. Yani hani üst, üstünde yükseltmek. Oradan kodlayabilirsin. İnsülin kan şekerini indiriyor. Glikagon arttırıyor. Tabii neredeki? Kan damarlarındaki, yani kanımızdaki şekeri. Şimdi bazı insanlar var ki arkadaşlar vücutlarında yeteri kadar insülin salgılayamıyorlar. Bu bir hastalık. Bu hastalığa da biz şeker hastalığı diyoruz. Bazıları doğuştan şeker hastası oluyor doğdukları zaman, bazıları ise sonradan. Şimdi neden sonradan biz şeker hastası oluruz? Eğer çok fazla şekerli gıdalar, çok fazla kan şekerini yükseltecek şeyler e, yersek. Örneğin işte her gün dakika başı şekerli şeyler, dakika başı şekerli şeyler ne oluyor? Senin kan şekerin artıyor, insülin salgılanıyor, azalıyor. Normal tam seyrinde devam edecek, sen bir daha şekerli bir şey yiyorsun, artıyor. İnsülin salgılanıyor, azalıyor. Hep bu döngü böyle devam ede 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 artık vücudumuzda ne oluyor? İnsülin yetmiyor. Yani sen sürekli şekerli besleniyorsun, onu indirecek insülin artık vücutta üretilemiyor. İşte bu zamanda ne oluyor? Şeker hastalığına biz kapı açmış oluyoruz. Peki şeker hastalığının tedavisi yok mu? Var. Ne yapıyorlar bunlar? İğneyle her gün vücutlarına insülin alıyorlar arkadaşlar mecburen. Almazlarsa ne olur? Yani şeker hastalarının sonu nedir? Vücutta şeker birikiyor, bu sefer organları çürütmeye başlıyor. Kolunu çürütebiliyor, bacağını çürütebiliyor, ölüme kadar gidebiliyor. Hatta bu uzuvların kesilmesine kadar gidebiliyor maalesef. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor.
Evet, son e, hormonlarımıza geldik. Eşeysel hormonlarımız. Biliyorsunuz ki kadınlarda ve erkeklerde bu farklı. Yani üreme organlarımızdan salgılanan hormonlar bunlar. Şimdi erkeklerden başlayalım. Erkeklerde biliyorsunuz ki üreme organı olan penis ve testisler var. Şu an peniste bir işimiz yok. Biz hormon salgılayacağız. Nereyle işimiz var? Testislerle. Erkeklerde sağda ve solda iki tane toplamda testis bulunuyor arkadaşlar. Ve bu testislerden erkeklerde ne salgılanıyor? Testosteron hormonu salgılanıyor. Peki bu hormon ne işe yarıyor? Erkeklik hormonu, yani erkekte sesin kalınlaşmasını, yüzde ve e, yüzde sakalların çıkmasını, kasık bölgesinde ya da koltuk altında kılların çıkmasını, kasların ve kemiklerin artışı gibi gibi, yani erkeği erkek yapan özellikleri, e, örneğin sperm üretimi de buna dahil olmak üzere bunları ne yapıyor arkadaşlar? Sağlıyor bu hormon. Kadınlarda ise biliyorsunuz kadınların üreme organı e, biz rahim adını veriyoruz. Yani şu genel adına rahim diyoruz. Şurası rahim. Ama biz özellikle burada sağda ve solda yine yumurtalık adını verdiğimiz e, yapıyla ilgileneceğiz. Yani kadınlarda üreme organı da yumurtalıklar. Her ay bu yumurtalıklardan düzenli olarak arkadaşlar yumurtalar üretiliyor. Bu da aslında üremeyi sağlayacak. Yumurtalıklardan üretilen östrojen hormonumuz var. Bu da kadınlık hormonu. Ne yapıyor? Kadınlarda meme gelişimi, adet döngüsünün başlaması, ondan sonra kadını kadın yapan sesin incelmesidir, kalçaların genişlemesidir gibi şeyleri sağlayan hormonumuz bu. Şimdi gelelim hemen hızlıca tekrar edelim bakalım hatırlıyor musunuz? Birincisi, vücudumuzdaki hücre ve dokuların aktivitesini, aktivitesini etkileyen bezler tarafından kan dolaşımına salgılanan kimyasal molekül nedir? Ne olacak arkadaşlar bu? Hormon. Hemen altındakine baktım. Tiroid bezinin ürettiği metabolizma hızını, enerji salınımını, büyüme ve gelişmeyi kontrol eden hormon neydi? Tiroksin hormonuydu. Hangi hormon hayati organları hedef alır ve vücudun kritik durumlarda hızlı tepki vermesini sağlar? Yani ani bir şeyle karşılaştığın korku ve heyecanı getiren hormon neydi? Adrenalin hormonuydu. Erkeklerde sesin kalınlaşması, yüz ve kasık kalları, yani genel olarak erkeklik hormonu neydi onun adı? Testosteron hormonuydu. Kadınlarda meme gelişimi, adet dönemi, bu da neydi? Kadınlık hormonu, yani östrojen hormonu adını veriyordu.